Saygıdeğer başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım. İnşallah 5 dakikada bitireceğim. 10 dakikalık konuşma yapmayacağım. Kısa bir bilgilendirmede ve bir meclisimizin bilmesi gereken bir konuda ve ortak bir hassasiyet oluşturmamız gerektiği kanaatindeyim. Bundan yaklaşık 4 ay önce İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisimizde Fatih'e ve başka bir takım başka ilçelerimize de ait önemli bir plan notu geçirdik bildiğiniz gibi. Bu plan notu şimdi bugün gündemin 72. maddesinde de komisyon başkanı arkadaşlarımızla görüştüğümde de edindiğim bilgi, İstanbul'un tamamıyla alakalı da yapılması gereken, tavsiye edilen bir karar niteliğine dönüşüyor. Bu karar neydi? Burada hem tekrar hatırlatmak hem de belki saygıdeğer İstanbul kamuoyunu da buradan bilgilendirmek için şuydu. Daha önce bir plana göre yapılmış bir ruhsatı olan, iskanı olan binaların, yani kaçakları kastetmiyoruz, binaların tekrar yenilenmek istediğinde mevcut imar planlarına göre değil, eski yaptıkları koşullardaki haklara göre yapımını, tekrar yapımını yapabilecekleri bir disiplini tekrar oturtmak için bir plan notu geçirdik. Bu plan notunun Fatih'e özel kısmını konuşacak olursak, yaklaşık 2 yıl önce ilçe meclisinden geçmiş, 8 ayda bu 8 ay istisnasız, aslında seçimden önce de buradaydı ama 8 ay çok derinlikli çalışmalarla hem Fatih'teki bürokrat arkadaşlarımız hem Büyükşehir'deki meclisteki arkadaşlarımız, bir parti farkı gözetmeksizin söylüyorum. Yani hem komisyon başkanı arkadaşlarımız, o komisyondaki diğer üye arkadaşlarımız çalışarak, bakın ben bu mecliste uzun yıllar görev yaptım. Bu tür kararlar oy birliğiyle genelde geçmez ve belki de ilk olan, ondan sonra da çünkü avcılarla ilgili de bu karar çıktı. Ki doğru karar, çünkü burada bir rant yoktur. Burada sadece yaşamını, insanların yaşam hakkını korumak için, yani evlerinde yaşayan ve hatta tabiri caizse evlerinde yaşamasına ve evleri sakat olduğu için ölmelerine müsaade ettiğimiz insanların evlerini tekrar yapmalarına müsaade edecek, aynı koşullarda yapmalarına müsaade edecek bir plan notu çok derinlikli çalışmalarla ki buradaki bütün arkadaşlarımıza, hem bürokrat arkadaşlarımıza, özellikle Fatih'teki bürokrat gençlerimiz çok emek verdiler ve buradaki bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Oy birliğiyle bir karar geçti. Hem ilçe meclisinden oy birliğiyle geçti, hem buradan oy birliğiyle geçti, İBB meclisimizden oy birliğiyle geçti. Büyükşehir Belediye bürokrasisi ve başkanı çok hızlı bir şekilde bunu onayladı. Ve tabii biliyorsunuz biz özel bir mekandayız. Fatih tamamı sit alanı bir bölge. Koruma kuruluna gitti biliyorsunuz. Aynı dosyalar. Bu da çok rastlanan bir şeydir. Koruma kurulunda da dosya çok ufak değişikliklerle oy birliğiyle geçti.
Ama üzüntü verecek bir şeyi paylaşmak isterim. Niye bugün bu konuşmayı yapmak durumunda kaldım? Şimdi biz bunu konuşurken oy birliğiyle geçmiş. 7. ayda bu meclisten oy birliğiyle geçti. 9. ayda koruma kurulları da teşekkür ediyorum buradan. Onlar da hassasiyetle bölge incelemelerini yaptılar. Kendi fikirlerini aksettirdiler. O da oradan geçti ve 9. ayda bu koruma, özür dilerim. 8. ayın 25'inde dosya askıya çıktı bu plan. 9. ayın 25'inde askıdan indi. Bu büyük bir plan notuna, Fatih'in Eminönü bölgesi hariç tamamını ilgilendiren plan notuna sadece bir itiraz geldi bir vatandaşımız tarafından. Onu da meclisimiz değerlendirdi, ilçe meclisimiz haklı bulmadı. Bir vatandaş, bakın yüz binlerce insanın yaşadığı bölgede tek bir itiraz geldi. Çünkü niye? Kamu vicdanına uygun bir itirazdı. Şimdi ne oldu değerli arkadaşlar? Bu itiraz noktasında hiçbir odalardan hiçbir itiraz gelmedi. Ancak dün elime gelen ve idaremize ulaşan bilgiye göre dosya ayın 25/9'da askıdan indiği için 2 aylık, bildiğiniz gibi bunlara 2 aylık bir mahkeme açma süresi var. Şehir Plancıları Odamız 23/8 tarihinde bu plana, burada detayları da burada, bunu da okudum. Bu plan notuna bütün bu disiplinler, bakın koca bir meclis, bütün siyasi farkı gözetmeksizin ilçe meclisi, il meclisi ve koruma kurullarının oy bile geçirdiği bir karara, buradan bunu tekrar, çünkü onlar da burada yoklar, uzun uzadıya tartışmayacağım. Gerçekten bütün mesnetleri bu planla giderilmiş olan bir şeyle itiraz ettiler. Buradan şuraya varmak istiyorum, bunu paylaşmak istiyorum. Bakın 2 yıldır yaklaşık bu plan notuyla ilgileniliyor. Peki size bir örnek daha vereyim ve kürsünüzü fazla işgal etmeyeceğim. Değerli arkadaşlar, bu buralarda da tartışıldı tabii ama meclisimiz halk adına burada olduğu için bütün arkadaşlarımız zaten o öngörüyü de bulundu. Peki biz 2 aydır bu planımız bizim onaylı ve vatandaşlarımız 2 aydır gelene ruhsat verebilecek pozisyondayız biz. Peki biz ne yaptık? Bu planı geçirdik, 2 ay oldu. Peki insanlar, binlerce insan kapımıza mı yığıldı? Hayır değil. Bakın size bir örnek vereyim maalesef. Bir vatan, bir tek bina bu plan notuyla ilgili dönüşüm için müracaat etti. Demek ki niye etmedi? Çünkü bu plan notunda bir rant yok. Bu plan notu yaşamını sürdürmeye çalışan insanlarımızın, vatandaşlarımızın yaşam haklarını devam ettirebilecekleri bir plan notu. Eğer bu zaten insanlara bir takım başka türlü gelirler getirecek olsaydı bu 2 aylık süre içerisinde binlerce dosya belediyenin idareye gelmiş olurdu. Ama üzüntü verici olan şey, Buna sizle paylaşmak istedim. Bir de bunlar meclis tutanaklarına girsin. Bizden sonraki nesiller de, çünkü ben de geçmişte okurdum. Bu Fatih adına ne yaptığımızı olabilir ki mahkemeler karar verecektir. Biz tabii ki savunacağız. Bu tutanaklardan faydalansınlar istedim. Biz şimdi mahkemenin önüne tabii çıkacağız. Mahkemenin ne karar vereceğini göreceğiz. Biz bunu yaparken yaklaşık sadece bir ilçenin plan notuyla 2 yıl boyunca uğraşırken bu noktaya gelmişse Şehir Plancıları Odası, şimdi burada bütün ilçelerle ilgili bu kararın çıkartılma talebi ve isteği var. Ki meclisimiz, komisyonumuz, gerçekten tebrik ederim. Çok doğru bir karar vermiş, bir tavsiye kararı ve her ilçe bu şu demek istemişler. Buna biz prensip olarak evet diyoruz ama her ilçe kendi özeline göre, ki mesela Fatih böyle bir yerdi, özeline göre bunu disiplin etsin demişler. Peki muhtemelen eğer buna karşı bir duruş ve tavır sergileyemezsek yapacağımız bütün bir emek, 2 yıllık emek şu anda işte mahkemenin önünde iptal edilme riskiyle karşı karşıyadır. Bunu bütün buradaki meclis üyesi arkadaşlarımızın hem kararlarına sahip çıkması açısından, ki dediğim gibi 3 ayrı disiplinden insanlar oy birliğiyle karar verdiği bir yerde şehir plancıları odamızın böyle bir karar alırken bu askıya, bakın itirazı dahi olmadan, eğer haklı bir itirazı varsa itiraz edip bu meclislerde değerlendirebilirdi. İtiraz dahi etmeden planı mahkemeye götürmesini buradaki çok değerli siz saygıdeğer meclislerimizin ve kamuoyunun vicdanına sunmak istedim. Hepinize saygılar sunuyorum.